İlk okunan Haşr suresindeki ayetler, dünya bir imtihan olarak geldik ve bu cihan bir imtihan olarak yaratıldı. Kullar ve cinler, ins ve cin imtihan görecek. Cenab-ı Hak, ey iman edenler, Allah'tan korkun buyuruyor. Dünyada çok büyük nimetler veriyor. İhsan-ı ilahi, en çok insana ihsan-ı ilahi nimetler. Fakat bunları yanlış yere kullanmaktan, Allah'ın verdiği imkanları yanlış yere istikametlendirmekten, bunlardan korkun ve herkes yarına ne hazırladığına baksın buyuruyor. Herkese yarın var. Hiç kimse bu yarından kurtuluş yok. Ve kimse de yarınının ne zaman geleceğini bilmiyor. Ve Allah yaptıklarından haberdardır buyuruluyor. Cenab-ı Hak, biz ümmeti Muhammed biz elhamdülillah, bize en büyük peygamberi bize gönderdi. En sevdiği peygamberi bize gönderdi. En yüce kitabı da bize gönderdi. Bize büyük bir lütuf ve bizim bu lütfu idrak edip ve bu lütfun bedelini ödeyebilme. Cenab-ı Hak Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan allemehül beyan buyuruyor. Kur'an'ı Rahman öğretti. Cenab-ı Hak öğretti. Rahman sahibi Cenab-ı Hak öğretti. Halakal insan, insanı yarattı. İnsanı Kur'an için yarattı, din için yarattı, imtihan için yarattı, istikametlenmesi için yarattı. Saadeti için yarattı, saadet bulacak, Kur'an rehberliği. Kur'an'ın ruhuna girecek, Kur'an'la yaşayacak, Kur'an'la istikametlenecek. Ve insana beyanı öğretti. Hikmetler, ibretler, sırlar, ne varsa insana öğretildi. Cenab-ı Hak bu nimetlerin bir mukabili. Her şey fani, küllü men aleyha fan, bütün canlar yok olacak. Ebedi daim bir hayat başlayacak. Yine Cenab-ı Hak bir kaset dolduruyoruz ve bu kaset açılacak. Yevmizin tuhaddüsü ahbaraha benne rabbeke evhaleha. O gün yeryüzü üzerine işlenenleri tek tek haber verecek. Yani ilahi kamera, bu dünyevi kameraları böyle olduğuna göre ilahi kameralar kim bilir ne şekilde olacak. Ve bizim bütün o hissiyatımız hepsi ortaya çıkacak. Namaz kıldık, oruç tuttuk, Kur'an-ı Kerim okuduk, iyilik yaptık, hayır hasenat yaptık. Acaba bunların ne kadarı bize kaldı, ne kadarı zayi oldu? Ve bu da kalbi hayatımıza bağlı.
Cenab-ı Hak diğer bir ayette Hac suresinde ve vecilet kulûbühüm buyuruyor. Allah'ın anıldığı zaman kalpleri titrer. Ne kadar bir huşu, ne kadar Cenab-ı Hak anıldığı zaman bir kalplerimiz, kalplerin bir titreme halinde. Yine devamında Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar. Bize ne kadar Kur'an ayetleri bir duygu derinliği veriyor. Bir huşu haline götürüyor. Bir faniden mektup gelse okuyoruz ve düşünüyoruz üzerinde. Kur'an-ı Kerim ayetler üzerinde ne kadar düşünebiliyoruz? Tefekkürümüzü ne kadar ayetler üzerinde tespit edebiliyoruz? Ne kadar ilahi azameti ilahiye kendimizi e, kudret akışlarının bir şuuru, idraki içinde oluyoruz. Rabbimiz ilk ayetten son ayete kadar hep tefekkürü Kur'an-ı Kerim. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar. Eğer biz bu tefekkür insana verildi. Bu tefekkürü eğer ruhani hayatımızı yükseltemezsek, bu tefekkür, bu düşünce bizim nefsani hayatımızda rol oynuyor ve nefsaniyeti bizi yönlendiriyor. Dünyevi nimetlere iştahımız artıyor. Cenab-ı Hakk'ın azameti ilahiyesi karşısında dumura uğruyoruz. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar. Allah'ın verdiği rızıklardan da infak ederler. Ve bir Müslümanın Rahman sıfatının bir tecellisi üzerinde olmasını Rabbimiz istiyor. Cömert kulunu seviyor. Hiçbir şey olmayanı bile sallallahu aleyhi ve sellem'in gani gönüllü olmasını istiyor. Ya Ayşe, yarım hurmayla dahi cehennem azabından kurtul buyuruluyor. Hiçbir şey olmayanı sirke ne güzel bir nimettir buyuruluyor. E, kulun bir ikram halinde olması. Ondan sonra namazlarını ikame ederler buyuruluyor. Teslimiyetleri artar, namazlarını ikame ederler, namazları hakkıyla kılarlar, Allah'ın verdiği rızıklarla da infak ederler. Bunlar Allah anıldığı zaman kalpleri titreyen kimseler oluyor. Allah'tan korkan kimseler oluyor. Yine Rabbimiz Fatır Suresinde de kurtuluş için ticaret, ticareten len tebur, en hayırlı bir ticaret. Umulur ki bu en hayırlı ticaret yapanlar kurtuluştadır. Bunlar kimlerdir? Bunlar Kur'an'ı tilavet edenler. Kur'an'la istikametlenenler, Kur'an'la yaşayanlar ve Kur'an'a hizmet edenler. Yine namazı ikame edenler, namazı hakkıyla kılanlar, kalp ve beden ahengi içinde kılanlar ve yine verdiğimiz rızıklardan aşikar ve gizli ve aşikar Allah için infak ederler. Bunlar da ticareten len tebur oluyor. Cenab-ı Hak böyle bir ticaret üzerinde olmamızı istiyor. Gerçek ticaret.
Yine ayet-i kerimenin devamında on dokuzuncu ayette Cenab-ı Hak Allah'ı unutan ve bu yüzden de Allah'ın da kendini unutturduğu kimseler gibi olmayın buyuruyor. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Demek ki kul Rabbini unuttuğu zaman niye dünyaya geldi, niye yaşıyor, nereye gidecek bunun farkında değil. Faniliğe bir isyan halinde. Faniliği istemiyor. Mezarlar, kabir taşları ona bir tesir etmiyor. Ölümler bir tesir etmiyor. Burada Allah'ı unutan, demek ki Cenab-ı Hakk'ı unutmamak. Ve bu da kalbin seviyesine bağlı oluyor. Kat eflâ men zekkâhâ, iç alemin temizleyen felaha erdi. İç alem temizlendiği zaman ne hal olacak? Ayaktayken, otururken, yanları üzerindeyken kul her an Cenab-ı Hak'la beraber olacak. Kul bir hamd halinde olacak Cenab-ı Hakk'a. Ayaktayken, otururken, yanları üzerindeyken kul bir hamd halinde olacak. Daima bir tefekkür halinde olacak. Cenab-ı Hak yere bak diyor, toprağa bak diyor, çıkanlara bak diyor, gökyüzüne bak diyor, semaya bak diyor. Güneşe bak diyor, aya bak diyor. Kendi yaratılışına bak. Yediğimiz Allah'ın nimetleri, bize yedirdiği çeşitli lezzetli sebzeleri, meyveleri, ağaçlara, hayvanlardan misal veriyor Cenab-ı Hak. Ve bir sena halinde, bir hamd halinde olmamızı. Yani içimiz daima bir Cenab-ı Hakk'ın bir azimeti ilahiyesini tefekkür etmemizi, gökyüzünün sonsuzluğu, hepsinin bir eksen etrafında dönmesi ve kıyamet günü hepsinin bir infilak etmesi Enbiya suresinde. Cenab-ı Hak düşün o günü buyuruyor. Bir kitabın sayfaları gibi, bir tomar kağıdı büküldüğü gibi o gökyüzünü bükeceğiz buyuruyor. Yine Abese suresinde sonunda o gün insan en yakından kaçacağını bildiriyor. O kadar bir dehşetli bir gün. Allah'ın verdiği nimetleri tefekkür etmek, kıyameti tefekkür etmek, her an bir hamd ve sena halinde olabilmek. Fatiha'nın ilk ayeti hep tekrarlıyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve halimizde, kalbimizde hamd halinde. Bu hamdin neticesi yakını şükür geliyor, teşekkür geliyor. Cenab-ı Hak şükreden kullarım azdır buyuruyor. Demek ki nimetleri tefekkür etmemiz lazım. En başta en çok tefekkür edeceğimiz iman nimeti. Bu hayat nereden bakılsa geçici, bitici, fani. İmanın getireceği nimet ise sonsuz. Bir Sibirya'nın bir köşesinde olabilirdik. Ya bir caminin, minarenin altında, ezan altında olabilirdik. Allah korusun imandan uzak kalabilirdik.
Rabbimizin ne büyük bir nimeti. Fakat bu nimetin bedeli ağır çok. Cenab-ı Hak, ey iman edenler, Allah'ın azameti ilahisine göre takva sahibi olun. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Müslüman olarak can verebilmek. Yani demek ki bütün hayatımızdaki bütün gücümüzü Müslüman olarak can vermeye teksif etmemiz lazım. Bunun için de Allah'ın azameti ilahisine göre takva sahibi olmamız. Yani Allah'ın azameti ilahisini idrak etmemiz bizim mümkün değil. Demek ki bütün gücümüzü son nefese Allah'a iyi bir kul olmak, Allah'a yakın bir kul olmak. Cenab-ı Hak son anda kayanları bildiriyor Kur'an-ı Kerim'de. Karun'u bildiriyor Kasas suresinde. Balum bin Ba'ura'yı Araf suresinde bildiriyor. İmanı koruyabilmek. İmanı koruyabilmek için de siz Allah'ın dinine, Allah'a yardım edersiniz, Allah da size yardım eder, ayağınızı kaydırmaz buyuruyor Rabbimiz. Demek ki istikamete girmek, festakim kema ümürte ayet-i kerimesinin şumulüne girebilmek. Yani kitap ve sünnetin muhtevasında, ibadette, beşeri davranışlarda o şekilde bir hayat sergileyebilmek. En büyük teşekkürümüz imanımız için olmalı. Elhamdülillah bir Müslüman bir toplum içindeyiz. Yalnız uzakta garip bir yerde yaşayabilirdik. Bu da Allah'ın çok büyük bir nimeti. Mağdur ve mazlum bir toplum içinde bulunabilirdik. Görüyoruz, okuyoruz gazetelerde. Her çeşit nimet insana sunulmuş durumda. Diğer mahlukata bir çeşit, iki çeşit, üç çeşit. Fakat insanın sebzesi, meyvesi vesairesi namütenahi lezzetleri. Bizim için yaratılanları düşünmek ve şükretmek. Birçok mahlukat bizim için yaratılıyor, bizim için kesiliyor. Etini, sütünü, her şeyini şey yapıyoruz. E, hayatta bir bardak su içene, bir bardak su ikram eden bir teşekkür mecburiyetindeyiz. Velhasıl bunun neticesinde de zikrimizin artması, Cenab-ı Hak'la beraberlik. Cenab-ı Hak nasıl istiyor, nasıl bir kul, seherlerde istiğfar ederler buyuruyor. Kur'an'la hemhal olmamızı istiyor. Biz Kur'an'da her türlü misali verdik buyuruyor Zümer suresinde. Bilenlerle bilmeyenlerin kim olduğunu Cenab-ı Hak bildiriyor. Bir gece hayatı isteniyor bizden. Havf ve reca isteniyor. Onların ancak bilenler olduğunu Rabbimiz bildiriyor. Velhasıl zikir, şükür, hamd, dil ve kalp müşterekliği içinde, o ahenkin içinde olması arzu ediliyor. Kur'an-ı Kerim çok mühim bir zikir. Allah'ın büyük bir lütfu, hidayet rehberi. Kur'an-ı Kerim tilavetini düzgün okuyabilmek, derinliğine inebilmek ve tatbikatında olabilmek. Bütün uzuvlarımız bizim değil, kolumuz, gözümüz, ayağımız bizim değil esasında. Allah'ın birer emaneti. Cenab-ı Hak gözümüzü alsa, kimin göz? Bir tarafı Allah felç olsa uzvumuz kimin?
Bir emanet telakkisi içinde olmamız, gözümüzün şükrünü eda edebilmemiz, uzuvlarımızın şükrünü eda edebilmemiz ve bütün Allah'ın verdiği bu nimetleri Cenab-ı Hakk'ın yolunda istikametlendirebilmemiz.